Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, bugün biz size huzurlu aile kurmanın 10 temeli hakkında konuşacağız. Aile, İslam toplumunun can damarı ve sarsılmaz temelidir. Güçlü aile, güçlü millet ve devletin ana temelidir. Toplumun huzuru, ailenin huzurlu oluşuyla sağlanır. Ailenin temel taşları, dikili direkleri ise anne ve babadır. Bu sebepledir ki, dinimizde aile yapısının sağlam temellerle dayanmasına büyük önem verilmiştir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Dikkat edin, Yüce Allah kendileriyle huzur bulasınız buyuruyor. Oysa birçok ailelerde huzur yoktur. Bunun sebebi eşlerin aile kurdukları zaman Allah'ın ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin buyruklarını yerine getirmemeleridir. Müslümanların bir kısmı huzurlu ailenin nasıl yapılacağını bilmiyor. Şimdi biz size huzurlu aile yapısının nasıl olması gerektiğini anlatacağız. Birincisi, doğru eş seçimidir. Ailenin oluşumunda en önemli öğe eş seçimidir. Bu hususta Yüce Allah şöyle buyuruyor: Zina eden erkek ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir kadınla evlenir. Zina eden bir kadınla da ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir erkek evlenir. Bu, müminlere haram kılınmıştır. Demek ki, mümin birisi müşrik veya zina eden birisiyle evlenemez. İşte bu nedenle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kadınlarla dört hasletleri için evlenilir.
Malı, asaleti, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanı seç. Aksi halde sıkıntıya düşersin. Yani dindar olanı seç ki mesut olasan ve yuvan bereket bulsun. Büyük matematikçi Harezmi diyor ki, iman ve ahlak bir rakamına benziyor. Eğer adamın ahlakı ve imanı ile beraber güzelliği de varsa, o zaman bu rakamın yanına bir sıfır atılır ve onun değeri ona eşit olur. Eğer adamın malı varsa, bu rakamın yanına bir sıfır da atılır ve onun değeri 100'e eşit olur. Eğer adamın şerefli soyu varsa, bu rakamın yanına bir sıfır da atılır ve onun değeri 1000'e denk olur. Ve eğer bir rakam ortadan kalkar ise, diğer değerler sıfıra eşit olur. Ailenin huzurlu oluşumu için ikinci temel, anne ve babanın rızasıdır. Babanın izni olmadan evlenmek İslam şeriatına zıttır. Bu hususta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Velisiz nikah asla caiz olmaz. Yine bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Nikah ancak veli ve iki adil şahitle sahih olur. Anne babanın hakkı konusuna gelirsek, kişi günahı ve şirki emretmedikleri sürece anne ve babasına itaat etmek zorundadır. Bu farzdır. İsyan etmek ise haramdır. Bu hususta Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. De ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya ihsanda bulunun. Bu ayetten ve hadislerden anlaşıldığı gibi, kızı ailesinden usulüne göre istemek vaciptir. Razı oldukları takdirde usulüne uygun bir şekilde düğün yapılır, evlilik akdı gerçekleştirilir. Ailenin huzurlu oluşumu için üçüncü temel, evliliği zorlaştırmamak. Bilakis bunu kolaylaştırmak ve bu işte evlenenlere yardım etmektir. Bazıları fazlasıyla maddiyat peşine düşse de evlilik için seçilecek kimsenin dini bütünlüğü daha evladır.
Tıpkı sağlığındayken cennetle müjdelenmiş Ummu Süleym radıyallahu anh'ın seçimi gibi. Rivayet ediliyor ki Medine'de kabilesinin reisi olan Ebu Talha Ummu Süleym ile evlenme için teklifte bulundu. Ebu Talha zengin ve hatırı sayılır bir kimseydi. Bununla beraber henüz Müslüman değildi. O da kabilesi gibi putlara tapıyordu. Bu yüzden Ummu Süleym ona cevap olarak aslında senin gibisi reddolunmaz. Fakat sen müşriksin, ben ise Müslümanım. Elhamdülillah. Ey Ebu Talha, sen bilmez misin ki bu putların sana bir faydası ve zararı yoktur. Sana zararı ve faydası olmayan bir taşa tapmayı nasıl uygun görürsün? Senin ilah diye taptığın bu ağaçlar yerden biter. Sonra onu bir marangoz yontar. Bu halde sen bir tahta parçasını tapmaktan utanmıyor musun? Dedi. Ummu Süleym'in bu sözü Ebu Talha'nın kalbine tesir etti. Ummu Süleym, eğer Müslüman olup Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de onun kulu ve peygamberi olduğuna şehadet etsen, seninle evlenirim. Bunun için bir mehir, karşılık da istemiyorum, dedi. Ebu Talha düşünüp karar vermek için yanından ayrıldı. İslamiyet'in gerçek bir din olduğunu ve putlara tapınmanın manasızlığını kavrayarak Müslüman olmaya karar verdi. Kısa bir zaman sonra geldi ve bana yaptığın teklifi kabul ettim. Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Muhammed'in de onun peygamberi olduğuna şehadet ederim, dedi. Ummu Süleym de onunla evlenmeyi kabul etti. Fakir Müslümanların aile kurmasına yardım etmek için zengin Müslümanlara hitap ediyoruz. Ey Müslümanlar! Evlenmeye imkanı olmayan gençlere yardım edin. Nasıl ki Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı'ndan sonra Medine'de evlenirken sahabiler ona yardım etmişlerdi. Ensar şu izdivaca sevindiğinden dolayı Sa'd radıyallahu anh onun düğünü için bir koç kesti. Bazıları da buğday, hurmaya getirdiler. Allah onların hepsine razı olsun.
Ensarın cömertliği bununla bitmedi. Harife İbni Numan El-Ensari radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinin yakınındaki kendi evlerinden birini Ali radıyallahu anh'a hibe etti. Sonunda da Ebu Bekir radıyallahu anh ve başka sahabeler onların ev eşyalarını aldılar. İslam kardeşliğine bir bakın. Nasıl birbirlerine ayrılı işte yardım ediyorlar. Günümüzde belediye başkanlıkları birisi vefat ettiğinde medfunun cenazesini yıkamayı, onun kefenlenmesini, kabir kazılmasını, cenazeni ve cenazede bulunanları arabayla taşımayı, cenazeni defnetmeyi, imamın cenazede bulunup meyit için dua etmesini organize yapıyor. Bunu da hem sevap kazanmak hem de İslam toplumunda düzenin ihdası için yapmaktadır. Herhangi bir bakanlık da aynı yardımı iki gencin aile kurması için yapabilir. Memleketimizdeki zengin insanlar bu yolda gençlerimize yardım edebilirler. Ailenin huzurlu oluşumu için dördüncü temel, düğünün İslam dinine uygun olmasıdır. Yani düğünde Allah'ın ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin nehyettiklerinden uzak durulmasıdır. Bu hususta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a ve ahiret gününe imanı olan kimse içki içilen sofrada oturmasın. Başka bir hadis-i şerifte de o şöyle buyurmuştur. Allah Azze ve Celle içkiye 10 yönden lanet etmiştir. İçkiye, içkiyi içene, onu sunana, satana, alana, yapana, yaptırana, taşıyana, taşıttırana ve kazancını yiyene. Demek ki içki olan düğünde bereket olamaz. Ailenin huzurlu oluşumu için 5. temel evlenenleri tebrik etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlenenleri tebrik ettiği zaman şöyle dua ederdi. Barakallahu leke ve baraka aleyke ve cema'a beynekuma fi hayr. Allah senin için bereket versin. Onun bereketi üzerine olsun. Allah ikinizi hayır içerisinde bir araya getirsin.
Ailenin huzurlu oluşumu için 6. temel, kişinin eşi yanına girince elini onun başına koyarak şöyle dua etmesidir. Allahümme inni es'eluke hayraha ve hayra ma cebelteha aleyh ve e'udhu bike min şerriha ve şerri ma cebelteha aleyh. Allah'ım, senden ailemin ve ondan yarattığın şeylerin hayrını dilerim. Onun şerrinden ve ondan var ettiğin şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ailenin huzurlu oluşumu için 7. temel, cinsi münasebetten önce okunacak duadır. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz eşiyle cinsi münasebette bulunacağı zaman Bismillah, Allahümme cennibne şeytane ve cennibi şeytane mâ razaktena. Allah'ın ismiyle, Allah'ım bizi şeytandan uzaklaştır ve şeytanı bize lütfedeceğin yavrumuzdan uzaklaştır diye dua ederse ve bu münasibetlerinden kendilerine bir evlat ihsan edilirse şeytan o yavruya zarar veremez. Ailenin huzurlu oluşumu için 8. temel, eşlerin çocukların çoğalması için gayret göstermeleridir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evleniniz, çoğalınız. Çünkü ben kıyamet gününde sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Şu hadisten evlilikte neslin devamının sağlanmasının ne kadar önemli olduğunu öğreniyoruz. Evlenmede asıl hedef Allah'ı hoşnut edecek bir neslin yetiştirilmesidir. Bu konuda bize en güzel örnek ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın evliliğinden 6 çocukları dünyaya gelmiştir. Bunlar Kasım, Zeynep, Rukiye, Umm Külsüm, Fatime ve Abdullah radıyallahu anh'dır. Ailenin huzurlu oluşumu için 9. temel, çocuklar dünyaya geldikten sonra onları şeytandan, nazardan ve her türlü zararlardan korumak için her zaman onlar için dua etmektir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'e nazar değmemesi ve her türlü şerlerden korunması için böyle dua ettiği nakledilmektedir. İbn Abbas radıyallahu anhüme şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ile Hüseyin'e şu duayı okur ve büyük babanız İbrahim de bu duayı oğulları İsmail ve İshak'a okuyup bununla onları Allah'a sığındırırdı buyururdu. Əuzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Her türlü şeytandan, her haşeretten ve dokunan her kötü gözden Allah'ın tam olan kelimelerine sığınırım. Şu duanı her anne ve baba ezber bilmeli ve daim çocukları için yapmalıdır. Ailenin huzurlu oluşumu için 10. temel, aile kurulduktan sonra her zaman, en iyisi de her gece, gecenin son 1/3'ünde Kur'an'dan seçilmiş şu duaları etmek. Rabbi ceal hâzel belede âminen vecnubni ve beniyye en na'budel asnam. Ey Rabbim, bu şehri güvenli kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel duai. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbim, beni ve çocuklarımı namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul buyur. Ey Rabbimiz, hesap görülecek günde beni, ana babamı ve iman getirenleri bağışla. Rabbena vec'alna muslimeyn leke ve min zürriyetina ummeten muslimeten leke ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbemizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. Ey Rabbim, bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin.
Rabbi u'idhuhu bikə və zürriyyətəhu minəşşeytanirracim. Ey Rabbim, evladımı ve soyunu kovulmuş şeytandan senin korumana bırakıyorum. Rabbena heb lana min ezvacina ve zürriyetina kurrata a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdah ve aslih li fi zürriyeti inni tubtu ileyk ve inni minel muslimin. Ey Rabbim, bana ve anne babama verdiği nimetlere şükretmemi, senin razı olacağın salih amel işlememi bana ilham et. Neslimi de salih kimseler yap. Şüphesiz ben sana döndüm. Muhakkak ki ben sana teslim olanlardanım. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve atubu ileyk.